Kağıdakken tavam. Hamu tavava.
Eto Kürdi.
Bale.
Verne huveri teftişten dekeyin.
Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim.
İneriz kardeş.
Duran lan seyreke. Temaşa nav sereke şembeken. Evvel aklım ne kırı.
Müşküle dermeyle. Hiç niye?
Regare işi hoy bi kat Abdülhey.
Ne çi?
Ve pasaportu Nusra'ya.
Leton persi.
Polat Alemdar.
O da şey evleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticareti insani. Lere herzane. İnsan krino. Froştun.
Drajmen lanı, drajmen teftişten dekeyin.
Recbey, Recbey!
Ne diyorlar Abdülhey? Yere çök abi.
Debi drajmi.
Vaki insani teftiş manken. Min ne ardı direj nabım.
Debi drajmi.
Gidelim.